Anneciğim müsait misin?
Müsaitim de yani Güner torbaya mı girdi çocuğum gecenin bu vaktinde?
Yok, e, ya seninle önemli bir şey konuşmamız lazım. Evet, bu saatte.
Sabaha bekleyemedik anne, kafamıza takılan bir şey var.
Ha. E, e, buyurun buyurun gelin gel gel otur. Al oğlum şu iskemleyi. Ha. Ee, neymiş bakalım bu sabaha kadar sabredemediğiniz mühim mesele? Çok merak ettim doğrusu.
Ee, anne, Ali amcam.
Ne olmuş Ali'ye?
İşte onu sen anlatacaksın anne. Biz bilmiyoruz, sen biliyorsun.
Ya bunlar babamla çok yakın arkadaş değiller miydi geçmişte? E ne oldu da bu raddeye geldiler? Yani aralarındaki husumet ne? Ben bunu çok merak ediyorum.
Münir.
Adile? Ne oldu, ne bu halin?
Çok kötü bir şey oldu. Ben ne yapacağımı bilmiyorum. Ne olur bana yardım et.
Ne oldu, Özcan'la mı kavga ettiniz? Kötü bir şey mi söyledi sana? Yoksa bir şey mi yaptı?
Özcan bir şey yapmadı.
Kim yaptı o zaman Adile? Kim ağlattı seni böyle? Konuşsana.
Ali
Ali mi?
beni sahile çağırdı. Bana
Sana ne yaptı Adile? Konuşsana.
ilanı aşk etti. Kaçalım buradan dedi. Gözü hiçbir şey, hiç kimseyi görmüyor. Hiçbir şey umrunda değil. Yok dedim, olmaz dedim. Bağırdım, çağırdım. Vazgeçmeyeceğim dedi. Gözü dönmüş. Ölürüm de bırakmam dedim. Münir, çok korkuyorum. Özcan'ın kulağına giderse elini kana bular.
Tamam, Özcan'a bir şey belli etme sakın, tamam mı?
Ne diyeceğim Aliye'ye? Nasıl bakacağım ahiretliğimin yüzüne?
Senin bir suçun yok, ben halledeceğim. Konuşacağım o Ali denen soysuzla.
Ben senin arkadaşın diye, senin sözünü tutar diye geldim. Bak ne olur kötü bir şey yapma, tamam mı? Lütfen başını belaya sokma, kızını düşün ne olur.
Tamam, merak etme sen. Önce Hulusi ile İhsan'la konuşacağım. Onlar usulünce halleder bu işi. Eğer halledemezlerse ben devreye gireceğim. Hadi sil gözlerinin yaşını. Eve git dinlen, uyu biraz, tamam mı? Ben yarın halledeceğim.
Ya bir daha önüme çıkarsa?
Çıkamaz. Hadi tasalanma sen.
Ali, e, e, Aliye ile geçinemedi. Daha doğrusu nasıl diyeyim size? Bu Aliye'nin o pırlanta gibi güzel yüreğine, güzel yüzüne e, layık olamadı Ali. İşte kalktı Libya'ya gitti.
Olan bu çocuğum.
E babama ne garezi var?
Aa, e, bak şöyle herhalde yani. Ba- bana öyle geliyor. Şimdi biz bu olaylar olup biterken e, Aliye'nin yanında haliyle saf tuttuk. E, o da yani işte Ali de e, içerledi yani babana sanıyorum hani yani onların tarafındasın da. Ş- Ya zaten kızım ben de tam bilmiyorum. E, söyledim ya sana küstüm o vakitler Münir'le.
Hepsi bu yani, bu kadar.
Ayol daha ne olsun çocuğum?
Eksik gedik bir şey yok yani bu anlattıklarında. Bir şey saklamıyorsun.
Aa, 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 ne saklayacağım ayol? Aa. Ya ne bakıyorsunuz öyle yüzüme? Hadi bakalım odanıza. Sabah erkenden kalkacağım, kahvaltı hazırlayacağım. Hadi bakalım.
Gel.
Ha, aferin size.
Hadi iyi geceler anne.
Hadi iyi geceler çocuğum.
İyi geceler.
Hadi bay bay.